Organik üretimle yurt dışında dikkat çeken kadın girişimciler yöre çiftçisine de örnek oldu.
İzmir'in Urla ilçesinde kadın istihdamını arttırmak için 172 kadın el ele verdi. Kooperatif kurdu. Girişimci kadınlar Bornova bamyası, Urla enginarı gibi coğrafi işaretli ürünleri katma değerli ürünler haline getirdi.
Çok değil, 7 yıl önce kadın istihdamını arttırmak amacıyla kurulan kooperatif günümüzde katma değerli ürünler de üretiyor. Yurt içinde çok sayıda satış noktası bulunan Urla Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi ihracata da başladı.
İki enginar, bir ajur turşusu.
Bu bizim çanak enginarımız, Urla sakız enginarımız. Biz bu ürünü hem Avusturya'ya hem Dubai'ye ihraç ediyoruz. Bunları yapıyoruz. Aynı zamanda sakız, bu Bornova kınalı bamyası, coğrafi işaretli ürün. Bunu da hem konserve yapıyoruz hem turşu yapıp satıyoruz. Biz hiçbir gazlı içecek kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz? Reyhan şerbeti yapıyoruz. Bunu bizim anneannelerimizin bildiği gibi yapıyoruz. Geleneksel usulle yapıyoruz bütün bu yaptıklarımızı.
Kadın girişimciler çocuklar için tahinli cevizli gözlemeler, enginarlı, balkabaklı erişteler de üretti. Hiçbir kimyasal ilaç kalıntısı olmayan ürünler Avrupa'daki tüketicilerin de ilgisini çekti.
Amacınız ne?
Burada tamamen doğal, katkısız ve koruyucusuz ürünler üretmek. Örneğin katma değeri yüksek ürünler oluşturuyoruz. Bebekler mesela enginar yiyemedikleri için onlara enginardan püreler üretiyoruz.
Salgın dönemini fırsata dönüştürmeyi başaran Urlalı kadınlar internet üzerinden de satışlarını arttırdı.